Sinop'ta 2023-2024 eğitim öğretim yılı okul sporları faaliyet programı kapsamında 15-18 Mayıs tarihleri arasında yapılan okullar arası Muay Thai Türkiye Şampiyonası'na katılan sporcular başarı elde etti. Besni Dokan Spor Kulübü sporcuları arasında yer alan Necip Fazıl Kısakürek Ortaokulu öğrencisi Berfin Polat, Yıldız Kızlar 45 kilogramda Türkiye şampiyonu olurken Safyun Hatice Gölbaşı Ortaokulu öğrencisi Sıla Lenger 39 kilogramda Türkiye üçüncüsü oldu. Adıyaman'ın gururu olan şampiyon sporcuların başarıları ilde büyük sevinç yaşattı. Sporcuları tebrik eden Gençlik ve Spor İl Müdürü Fikret Keleş, antrenmanlarını aksatmadan çalışan Besneli sporcularımızın bu başarısı bizleri ziyadesiyle memnun etmiştir. Berfin Polat ve Sıla Lenger'in başarısı ilimiz için mutluluk ve gurur vericidir. Sporcularımızı başarıya ve şampiyonluğa hazırlayan antrenörlerine, kendilerini destekleyen ailelerine ve emeği geçen herkese de ayrıca teşekkür ediyorum diye konuştu.